Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Roll-On Sir Ağda Azulen hakkında sizlere kısa bilgi vereceğim. Azulen Sir Ağda reçineden üretilmiştir, şeker içermeyen ağdadır. Ağda bezi ile rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Azulen roll-on ağda özel döner başlığı sayesinde sizlere ince ve kolay sürüş imkanı sağlayacaktır. Azulen ağda sadece kol, bacak, karın ve düz bölgeler için kullanılır. Tüylerinizin etkili bir şekilde alınmasını istiyorsanız Roll-On Sir Ağda Azulen'i tercih edebilirsiniz. Azulen Sir Ağda'ya sahip olmak istiyorsanız Pratikya'dan avantajlı fiyatta alabilirsiniz. İyi günlerde kullanın.